Evet, buradan bir tane güzelliği alıyoruz, bir bakıyoruz. Ne taraftan delersek daha karlıyız diye zararlı çıkacağımız hiçbir işe girmiyoruz. Habbeler tamam, üç beş tane fazla habbe var da güzel olsun, yedek olsun değil mi? Evet, malzeme parladığı için şöyle bir çizik orta noktasını bulalım diye. Hemen şöyle bir çok tatlı bir küçük punta. Sonra bununla böyle bir küçük iz. Sonra yağ, ver yağı, yağ. Bismillah. Ver yağı, yağ bitmesin. Evet, o iş tamam. Baba bir daha yağladık mı tertemiz. Delimde böyle oluyor arkadaşlar tek tek. Şuna bak. Tertemiz. sıfır sekiz bu arada arkadaşlar. Kalite olsun diye sıfır sekiz deliyor. Bunu buradan deleceğiz. Evet, gene kalem darbesi. Hemen böyle en tatlısından bir punta. Ondan sonra gene bundan böyle bir ufak iz. Tamam, şimdi yağlayıp delmeye devam. Diğer tesbih harika oldu. Bu da inşallah çok güzel olacak. Mevlam utandırmasın bakalım. Arkadaşlar malzeme pahalı olunca insan stres yapıyor. <laughs> Yani bakayım abisi, elim ayağım titriyor bazen, böyle heyecan yapıyorum. İşte istediğim bu, kalem gibi ok gibi gidiyor. Neden dik delmede yapmıyorum? Dik delmede çünkü sağlıklı gitmiyor arkadaşlar. Bu tane revize edilecek. Bunu zımparada düzelteceğim. Bu sağlıklı değil. Bunu şöyle ayırayım. Orada dursun o. Onu aradan kaçırmışım. Evet, o da buradan güzel delinecek. Buradan alacağız. Tamam. Bunu da deleyim de videoyu kapatayım abi. Şimdi ver yağı. Çok küçük ittiriyorum. Çok küçük küçük böyle ittiriyorum ki malzeme yamuk delinmesin. sıfır sekiz olmasa bile bir de bu gaga kibar malzeme. Ama tespihi de şahane oluyor. Şuna bak, kalem gibi gitmiş gene. At cebe. Evet, videoyu kapat.